Sıkışmış ya.
Kız Gülendam. Karnım acıktı kız benim.
Ay Reyhan abla, şu yukarıda esnaf lokantası var ya, orada bir usta yemek yapıyor. Böyle parmaklarını yersin. O kadar güzel yapıyor ki. Yani adam nerede öğrenmiş böyle yemek yapmayı? Muah, muah.
Erkek aşçı kızım sonuçta. Erkek aşçılığa daha güzel yemek yapıyor. Eme, bizim çevremizde nerede öyle usta erkek eli lezzetli bir aşçı? İskender desen bir şey yapmaz. Hiç yok yani öyle çevremde erkek yemek yapan lezzetli.
Ben de tanımıyorum. Düşünüyorum. Yok.
Yok. Yok, hiç yok.
Yok yok. Ben de düşünüyorum düşünüyorum. Yok yok.
Kendimiz pişireceğiz, kendimiz yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok yani. Nereye gittik bu? Cengiz nereye gidiyor? Bitti bu süpürgenin işi.
Kız tuvalete gelmiştir. Tuvalete gitmiştir.
Ha, olabilir. Ne yiyeceğiz ya?
Ay, acaba oradan sipariş mi versek Reyhan abla eve getiriyor mudur ki?
Bilmiyorum ki getiriyor mu getirmiyor mu?
Ne varmış ya? Burada havuç. Balık mı? Usta yok bizim bildiğimiz eli lezzetli. Ustayım, hem ustayım hem de elim lezzetli. Bunu onlara kanıtlayacağım ve görecekler günlerini. Şimdi balığımız var. Başka yanına soğan, balık soğan, patlıcan, daha da patlıcan ve domates. Tamam tamam, oldu bu iş. Onlara karnıyarık yapacağım. Karnıyarık yapmak için öncelikle patlıcanı yarmak gerek. Şimdi domates doğra. Soğan doğra. Tamam. Yeşillik doğra. Nasıl zormuş canım? Niye yapamıyormuşum? Niye yapamıyormuşum? Bu da tamam. Karnıyarığın yanına makarna çok iyi gider.
Ay, ne yesek ki? Cacık böyle şimdi soğuk soğuk içerdik. Yanında da bir tane pilav. Oh.
Kız Gülendam ne konuştun kız, ne konuştun? Vallahi midem sırtıma yapıştı. Bitmiş tabağı yalıyorum senin yüzünden ya.
Kız Reyhan abla, acıktım, ne yapayım?
Cengiz'di nerede? Ne yapıyor bu tuvalette acaba, hala gelmedi? Cengiz! Bu süpürge bitti mi?
Bitiyor abla, bitiyor, az kaldı, az kaldı. Görecekler onlar, bakın az kaldı. Karnıyarığın içinde et olur. Şu anda da Reyhan ablamda tek et ürünü balık var. Onu koydum. Diğer sebziklerimiz, soğanımız, balığımız, yeşillağımız. Daha ne yapayım ben ya? Daha ne yapayım? Ne yapayım ben? Ne yapayım? Ne yapayım? Bu Cengiz daha ne yapsın? Bak patlıcanı tabağa koydum. Sunum desen var. Yemek desen var. Aa da bu da pişmiş. Bu da tamam. Gel bakayım. Bunu da mandar makarnayı yatak olarak kullanıp mantarı da üstüne yatırıp kenarına da bir tane domates iliştirdik mi? Ya işte budur.
Kaç saattir tuvalette ne yapıyor bu? Bitiremedi.
Geldim Reyhan abla. Siz acıktık demediniz mi? Eli lezzetli usta bir erkek birey yok demediniz mi?
He, dedik.
Ahan da var. Buyurun.
Bu ne bu?
Karnı yarık.
Bu patlıcan çiğ.
Aha, içinde balık var.
Kız o da çiğ.
Şu makarnaya bakayım.
Erimiş.
Yok yok. <clears throat> Cengiz.
Sen bunu mutfakta mı yaptın?
Ay Cengiz, çok şey.
Kız ne yapıyorsun ya? Gidip de lokantalarda sushi yemeyi biliyorsunuz ama böyle böyle şeyleri seviyorsunuz, takip ediyorsunuz. Benim karnıyarımı niye beğenmediniz ya? Ya yok ya yok yok, size değmezmiş.
Ya bu çiğ çiğ yenmez ya.
Anam! Aa, buzluğum erimiş. Kapatmamış kapağını. Vay benim başıma gelen buranın haline. Yok. Yok işte, erkek yok. Eli de lezzetli değil. Becerikli de değil. Hiçbir işten de anlamıyor. Olmaz, kapatın bu erkekleri. Kapatın.
Ay. Ay. Her yeri sildim süpürdüm cillop gibi yaptım. Ay benim. Şimdi bu koltuğu açık ittirmek lazım. Sehpaları da düzeltmek lazım. Ay benim. Ay. Ay yok, yapamayacağım. Ben en iyisi Cengiz'i çağırayım da gelsin şu koltuğu bana ittiriversin. Arayayım. Arayayım hemen.
Efendim abla, ne oldu?
Cengiz, yardıma ihtiyacım var. Hemen gelebilir miyim?
Ya ablacığım ya hemen acil lazım mı ya? Bu kamyonun işini bitirdim de bunu bugün teslim edeceğim. Adama da söz verdim. Bugün gelmek üzere, o gelmeden onu şey teslim etmeden gelemem ki abla ya.
Acil diyorum Cengiz, acil.
Çok mu acil abla?
Çok acil.
Üf, tamam abla, tamam kapat kapat. Şimdi ben dükkanda yokken burada benim yerime duracak birisi lazım. Kim yapar?
Hı? Alo?
Alo Gülendam, dükkana gelip bakar mısın bir iki saatliğine ya?
Ay Cengiz, sen benden yardım mı istiyorsun? Yani işim de vardı ama. Şu deterjan leke sökücü. Ya tamam ben gelirim. Tamam hadi kapat önce sen.
Ya hadi hadi ya.
Hadi kapat kapat. Önce sen kapat hadi. Aa, kapattı. Neyse. Reyhan ablayı arayayım. Hı? Alo.
Ha.
Kız Reyhan abla bana gelsene.
Niye kız?
Ya çamaşırlarım leke sökücü döktüm de çok suda beklememesi lazım. Bir işim çıktı acil. Gitmem gerekiyor.
Benim de işim vardı ama. Tamam geliyorum Gülendam.
Ha, sağ ol Reyhan abla.
Geliyorum. Hadi görüşürüz. İyi tamam. Ben kapıyı açık bırakırım. Cengiz gelsin halletsin. Çıkar gider sonra o. Anam ah benim. Hah, kapıyı kilitlemeyeyim de. Şöyle kalsın. Heh, geldim Gülendam.
Heh, kız Reyhan abla, şunları güzel bir çitilersin sen, olur mu?
Heh. Tamam.
Ben döktüm leke sökücü.
Tamam.
İyidir şimdi. Hadi kolay gelsin.
Tamam.
Sağ ol.
Çabuk gel, geç kalma ha.
Tamam.
Tamam. Az dökmüş, ben biraz daha dökeyim.
Kapıyı aralık bıraksam bu tamirhaneye Gülendam girer, o kendisi şey yapar ya.
Ay Cengiz.
Ne Gülendam, ne çabuk geldin, sağ ol, çok teşekkür ederim.
Koştur koştur geldim. Sen benden yardım istedin ya.
Şimdi bak, bunun işi bitti. Bu kamyonu bugün teslim alacaklar. Senin buraya gelene bunu teslim edeceksin, tamam mı?
Tamam. Kim gelecek?
Adamın biri gelecek işte, sen Mustafa abi. Adı Mustafa. He tamam, ben gidiyorum, acil işim var, şey yapıyorum.
Tamam.
Hadi yürü yürü.
Tamam.
Geldim abla. Aa, kapı açık. Hı? Bu eve ne olmuş böyle? Savaş mı var? Ne olmuş burada? Ya bu kadın beni niye çağırdı ki? Reyhan abla neredesin? Yoksa savaş mı çıktı da burada Reyhan ablayı kaçırdılar mı?
İyiyim iyiyim Cengiz, bir şey yok. Acil işim çıktı da hemen çıkmak zorunda kaldım. Sen sadece koltuğu geri iteceksin, sehpaları düzeltivereceksin, tamam mı? Ben ağır diye yapamadım, sen ondan çağırdım, tamam? Hadi sağ ol, görüşürüz. Gelirim birazdan. Ya bu lekeyi ne yapmış ya? Çıkmıyor da çıkmıyor. Çitiliyorum çitiliyorum. Çıkmıyor çitiliyorum çıkmıyor.
Cengiz! Cengiz!
Cengiz yok. Buyurun.
Abla benim kamyon vardı. Bu kamyon benim.
Nereden bileceğim sizin olduğunu?
Abla kamyon benim. İlk sahibi benim.
Adım Mustafa mı?
Evet abla, Mustafa benim adım.
Ben söyledim diye Mustafa diyorsun değil mi? Hayır, vermem bu kamyonu sana, teslim etmem. Olmaz. Cengiz gelmeden olmaz.
Abla olur mu öyle şey? Sen söyledin diye benim adım Mustafa değil. Annem koydu benim adımı Mustafa diye.
Ben bilemem. Hem nereden bileceğim? Bir sürü Mustafa var Türkiye'de canım.
Ben bir Cengiz'i arayayım ya. Nerede benim telefonum? Dur, arka cebime koymuşum.
Efendim Mustafa abi.
Cengiz burada biri var. Benim kamyonu vermiyor bana.
Tamam abi, kapat telefon, kapat, ben geliyorum ha, geliyorum, kapat. Öf Gülendam ya.
He.
Abla ben sadece koltuğu ittirdim, benim dükkana gitmem lazım.
Tamam tamam, ben geliyorum. Geliyorum ben, tamam tamam. Ah Gülendam, hadi nerede kaldın ya?
Ver anahtarları gideyim ya.
Yahu anahtar bende değil ki, bana vermedi. Efendim Reyhan abla.
Gülendam hadi gari, gelmedi, ben gidiyorum, işim var benim.
Kız o deterjan mahveder gömleğimi. Geliyorum geliyorum dur. Ben gidiyorum. Mustafa mısın kimsin bilmiyorum. Cengiz de gelir şimdi herhalde.
Abla anahtarlar yok mu sende ya?
Heh, geldim Cengiz. Nerede bu? Gitmiş bak, gözü kör olmasıca. Koltuğu da ittirmemiş. Şimdi ittirmiş mi bunu bu? Şuradan şuraya şöyle yapmış sadece. Neyse böyle kullanayım artık, ne yapayım başka. Allah pek yoruldum. Gel bakayım. Oh, çamaşır çitilemekten de ellerim puruş puruş oldu yani.
Ay bak bak, su da bırakmış bunu. Şöyle.
Sen benim kamyonumu kimliği belirsiz insanlarla baş başa bırakamazsın Cengiz.
Ya Mustafa abi sen niye böyle abartıyorsun ki durumu ya? Ben hanımefendiye söylemiştim. Senden de bahsetmiştim ama niye böyle oldu ben anlamadım ya.
Anahtarı ver.
Bak anahtarı da vermeyi de unutmuşum ya.
Ver anahtarı, ben gideyim artık.
Bulursam vereceğim, bir dakika.
Ver anahtarı, ben gidiyorum Cengiz.
Al abi al. <laughs> Hallettim, güzelce tamir ettim.
Bak.
Mesela fatura gönderirim ha.
Bak 2 milyon bakımında başka tamirciye giderim ha.